Gürsel Tekin'in kayyum olarak atanacağının haberi bana üç gün evvelden geldi. Dilekçeyi gördüm. Dilekçedeki isimleri gördüm. İsimleri ben tanımıyorum. Dediler ki Gürsel Tekin ve saz arkadaşlarından bir liste oluşturmuşlar falan diyerek gülümsedi bana bunları söyleyenler. Dedim ki bu liste oraya verilmişse biraz ciddiyet gerekir. Ciddiye almak gerekir. Çünkü boş olmaz bu işler. Nitekim üç gün sonra bu kayyum heyeti atandı. Derhal bana şey diyenler oldu. Ankara'dan, İstanbul'dan, her yerden. Ya bak senin bir devreye girmen lazım falan filan. Fakat ben hızlıca şeyi gördüm. Mesele Gürsel Tekin'le yapılabilecek bir müzakere boyutunda değil.
Ne demek bu?
Enis Berberoğlu, Sezgin Tanrıkulu, bunlar Gürsel Bey'e çok daha yakın olan insanlar. Kendisiyle konuşuyorlar, konuştuklarını bize aktarıyorlar. Diyorlar ki Gürsel Bey kesinlikle polisle gelmeyeceğini söylüyor. Gürsel Bey orası çok karıştı, bugün oraya gelmeyeceğini söylüyor. Sonra bir saat sonra başka bir televizyonda il binasının önünde geleceğini ve orada basın açıklaması yapacağını öğreniyorsunuz. Bu neyi gösteriyor? İki tane ihtimali var bunun. Ya yarım saat evvel verdiği kararı yarım saat sonra değiştiren bir kimlik ya da o karar verme mekanizması kendisine bırakılmayan bir aktör. Aktör tırnak içerisinde. Hangisi doğru? O zaman bu iş Gürsel Tekin'in tek başına iradi kararlarına bırakılabilecek bir iş değildir. Ben Gürsel Tekin'in oraya beş bin polisle girmekten memnun olacağını düşünmüyorum. Çünkü Gürsel Tekin siyasi hayatını bitiriyor.
Ama girdi.
Siyasi hayatı var mıydı diye soranlar olabilir. Konjonktürel olarak herkesin bitmiş siyasal hayatı yeniden canlanabilir. Ama bir yere beş bin polisle giriyorsanız orada artık sivil siyaset yapma şansınız kalmamıştır. Ama girdi. Çünkü etrafına ben oraya polisle girmem dedikten sonra ona dediler ki hayırdır? Bu kararları sen mi veriyorsun? Oraya gireceksin. Oraya sen giremezsin. Polis de seni oraya sokacağız.